Polarize filtre ile ND filtre arasındaki fark nedir?
Polarize filtreler ND dediğimiz doğal yoğunluk filtreleriyle karıştırılır. Peki farkları ne? Polarize filtreleri yansımaları kontrol etmek, puslu görüntüyü azaltmak, daha doygun renkler almak ve koyu renkte bir gökyüzü elde etmek için kullanırız. Ancak istenen etkiyi almak için filtreyi doğru kullanmak gerekiyor. Uygulamada göreceğiz. ND filtreler lensimize giren doğal ışığın rengini değiştirmeden sensöre azalarak girmesini sağlıyor. ND filtreler farklı stop değerlerinde temin edilebiliyor. En belirgin özelliği uzun pozlama yapmamıza imkan tanıması.
En çok sorulan sorulardan bir tanesi, hocam polarize filtre ile uzun pozlama yapabilir miyim oluyor. Böyle gölgelik alanlarda arkadaşlar, eğer gölgeler fazlaysa polarize filtre bir saniye kadar size izin verebiliyor. Bu da yeterli. Şelaleler için veya böyle ormanlık alanlar için. Ama daha uzun pozlamak istiyorsanız tabii ki ND filtre kullanın diyoruz. Ben şimdi size hem polarize filtreyle bir uzun pozlama denemesi yapayım bir saniye kadar. Bir de ND filtreyle 30 saniyelik bir çekim alalım. İkisinin arasındaki farkı görmüş olun. Siz de tercihinizi ona göre yaparsınız.